Bismillahirrahmanirrahim. Değerli izleyiciler, İzzi kitabına devam ediyoruz ve ne dedik? Kitabül İzzi. Evet, İzzi kitabının ikinci cildindeyiz ve burada bir tenbih, ne demek? Uyarı demek. Evet, taksimul fiili ila müteaddin ve lazimin. Fiillerin müteaddi ve lazimi diye taksimi. El fi'lu imma müteaddin, fiil ya müteaddidir. Ki ne demek o? Bakın tarifini yapıyor. Huvellezî yeteadda minel faili ilel mef'ulü bihi. Yani fiilin etkisinin failden mef'ulün bihe geçmesidir. Yeteadda. Geçmesi demek. Zaten müteaddi de buradan, yani yeteaddadan geliyor. Mesela kekavlike şu sözün gibi darabtu zeyden, Zeyd'e vurdum. Burada darabe Zeyd'e geçmiş. Ve yusamme eydan vakıan ve mücavizen. Evet, müteaddi fiile vakıan da denilebiliyor veya mücaviz de denilebiliyor. Ve imma gayru müteaddin, müteaddi olmayan yani lazım fiile gelince ve huvellezî lem yetecavezil faile. Burada da fiilin faili geçmemesi, yani fiilin etkisinin failde kalması, mef'ulün bihe geçmemesidir. Kekavlike hasune zeydun. Zeyd güzel oldu. Burada sadece kendisini ilgilendirdi. Ve yusemma eyden lazimen ve gayre vaki'in. Ve yine bunlara ne deniyor? Lazım fiiller veya gayre vaki de deniliyor. Ve ta'diyetuhu fi sülâsiyil mücerred. Sülasi mücerrette lazım fiil nasıl müteaddi yapılır? Bi tad'ifil ayni ve bil hemzeti. Ortadaki harfin şeddelenmesiyle ve başına hemze getirilmesiyle. Ke kavlike ferrahtu zeyden, Zeyd'i sevindirdim ve eclestuhu, yine onu oturttum. Mesela burada birincisinde şedde getirilmiş, yani tad'if getirilmiş. İkincisinde başa hemze getirilerek müteaddi yapılmış. Ve daha yakından bakarsak feriha zeydun mesela. Buradaki feriha hangi fiildir? Bu feriha yefrehu. Ve bu fiil nasıl bir fiil dersek sadece kendisinde kalan, yani gayri müteaddi, lazım bir fiil. Fiilin etkisi faili geçmiyor. Mef'ulün bihe geçmiyor. Peki ferraha zeydun el fakira. Ortasını bakın tad'if, yani şeddeledik. Ferraha yaptık. Zeyd fakiri sevindirdi. Burada ferraha yuferruhu tefrihan. Bakın tef'il kalıbında getirmişiz fiil. Ortası şeddeli oldu. Bu ferraha artık müteaddi bir fiil. Ne oluyor? Fiilin etkisi mef'ulün bihe geçiyor. Burada fakir nedir? Mef'ulün bihtir. Sevindirme bakın ona geçiyor. Yine mesela diğer bir örnek nezele zeydun.
Bu nezele hangi fiildir? Nezele yenzilu ve bu lazım bir fiildir. Yani gayri müteaddidir. Ve dolayısıyla fiilin etkisi faili geçmiyor. Yani mef'ulün bihe etkisi geçmiyor. Peki bunu mesela başına hemze getirerek if'al babında söylersek enzele zeydun el velede. Zeyd çocuğu indirdi. Buradaki enzele yunzilu inzalen. Bakın if'al babında başına hemze getirdik. Ve bu artık bu enzele fiili ne oldu? Müteaddi oldu. Fiilin etkisi mef'ulün bihe geçiyor. Yani el velede geçiyor burada indirme fiili. Ve yine üçüncüsü ve bir harfi cerri fil kül. Bütün fiillerde harfi cerle müteaddi yapabiliriz. Zehebtu bi Zeydin ve entalaktu bihi mesela. Zeyd'i götürdüm veya Zeyd'i uzaklaştırdım gibi. Burada zehebe Zeydun neydi? Bu zehebe normalde Zeyd gitti manasında gayri müteaddi, lazım bir fiildi. Yani fiilin etkisi faili geçmiyor. Peki zehebe Zeydun bi seyyaretihi dersek, yani harfi cerle getirirsek, burada bi, bakın harfi cer ve ne oldu? Zeyd arabasıyla gitti veya Zeyd arabasını götürdü manasında harfi cerle artık müteaddi bir fiil haline geldi. Normalde zehebe lazım bir fiil iken, mef'ul alamazken artık harfi cerle alabiliyor. Evet, diğer bölüm faslun fi emsileti tasrifi hadihil ef'al. Bu fiillerin çekim örnekleri bölümü diyor. Tariful fi'lil mazi, mazi fiilin tarifi. Emmel mazi fehuvel fi'lullezî delle ala ma'nen vücide fiz zamanil mazi. Evet, mazi zamanda geçmişte bir manaya delalet eden fiildir. Aksamul fi'lil mazi, mazi fiilin kısımları. Fel mebniyyu lil faili minhu. Fail için bina edilen, yani malum kalıptaki. Bunun ma kâne evveluhu meftuhan ne olması gerekir? Başının fethalı olması gerekir. Ev kâne evvelu müteharrikin minhu meftuhan veya onda ilk harekeli olan fethalı olması gerekir. Misaluhu mesela nasara, nasara, nasaru, nasarat, nasarata, nasarna, nasarte, nasartuma, nasartum, nasarti, nasartuma, nasartunne, nasartu, nasarna. Bak bunların hepsi malum kalıpta, emsilede gördüğümüz çekimler. Ve kis ala hâzel fiil ve bu fiile diğerlerini de kıyas et diyor. Mesela if'al babında ef'ale, fe'ale, faale. Bakın bunlar hepsi farklı bablarda. Fa'alele, tefa'alele, tefa'ale, venfe'ale, vefte'ale, vef'anlele, istef'ale, if'alelle, if'ale ve if'alle gibi.
Hepsi malum mazi kalıp örnekleri. Ve la ta'tebir harekatil elifati fil evail. Başlardaki eliflere itibar etme. Fe inneha zaidetun. Ziyadedir onlar. Tesbutu fil ibtida. Başlangıçta sabit kalır ve teskutu fid derci. Geçerken o baştaki hemzeler düşer. Ne gibi? Mesela istef'alenin hemzesi gibi. Vel mebniyyu lil mef'uli minhu. Peki meçhul kalıptakiler hangileridir? Bunlar da ve huvel fi'lullezî lem yusemme fa'iluhu. Faili isimlendirilmemiş fiil diyoruz. Yani meçhul fiiller. Ma kâne evveluhu mazmumen. Yani ilk harfi dammeli olanlardır. Ke fu'ile, fu'lile, uf'ile, fu'ile, fu'ile, tufu'ile, tufu'ile ve tufu'lile gibi. Evet, ilk harfleri dammeli. Tabi sondan bir öncesi de kesreli olacak. Ev ma kâne evvelu muteharrikin minhu mezmumen veya ondan ilk harekeli olan dammel olacak. Nahvu uftu'ile, ustuf'ile gibi. Evet, burada da tü, tü bunlar dammeli. Ve hemzetul vasli, baştaki vasıl hemzesi tetbe'u hâzel mezmume fi'd dammi. Ortadaki dammeli harfe tabi oluyor. Yine tabi ve ma kable ahirihi yekunu meksurun ebeden, daima sondan bir öncesi kesreli gelecek. Tekulu nusra Zeydun ve stuhricel malu. Zeyd'e yardım edildi, işte mal çıkarıldı gibi. Peki bu bölümde neler öğrendik dersek özet olarak söyleyelim. Birincisi müteaddi fiilin etkisi mef'ulü bihe geçen fiil olduğunu öğrendik. Mesela ketebe Zeydun el cümlete, Zeyd cümleyi yazdı gibi. Burada yazma fiili bakın cümleye geçiyor. Cümleye geçiyor. Buna müteaddi fiil deniliyor. İkincisi gayri müteaddi yani lazım fiilin ise etkisi mef'ulü bihe geçmeyen fiil olduğunu öğrendik. Mesela feriha Zeydun. Zeyd sevindi. Buradaki sevinme sadece Zeyd'de kaldı. Dolayısıyla lazım oldu. Üçüncüsü gayri müteaddi yani lazım fiilin if'al babına veya tef'il babına aktarılarak ya da harfi cer ile müteaddi hale gelebildiğini öğrendik. Evet, üç şekilde değil mi? Başına e getirerek, ortasına şeddelendirerek veya harfi cer getirerek. Mesela nezele Zeydun, Zeyd indi. Enzele Zeydun el kıtta, Zeyd kediyi indirdi. Nezele Zeydun el kıtta, Zeyd kediyi indirdi. Nezele Zeydun bil kıttı, Zeyd kediyi indirdi. Bakın üç şekilde nezeleyi müteaddi hale getirdik. Dördüncüsü de mazi fiilin malum ve meçhul kalıplarını bu bölümde öğrendik diyelim ve burada kalalım. İnşallah gelecek bölümde kaldığımız yerden devam edeceğiz. Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.